Bismillahirrahmanirrahim. Dördüncü kümeye geldik. Bu küme münafık ve Yahudilerden bahsediyor. yirmi birinci ayetle başlıyor. yirmi beşinci ayetle bitiyor. yirmi birinci ayette ibadet emri var. Ellezî edatı geliyor. Şimdi bunları açıklayalım. Bakın. Ey insanlar! Rabbinize ibadet edin. Ellezî, o Rab ki şunları şunları yarattı, yaptı. Ellezî, o Allah ki şunları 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 yaptı. Demek ki bu iki ayeti birbirine bağlayan ellezî edatıdır. O Allah ki yarattı. Demek ki halakakum, ellezî halakakum, yaratan. Vellezîne min kablikum, sizden öncekileri, öncekilerini de yaratan Rabbinize ibadet edin. Ellezî, o Allah ki ceale lekumul arda firâşen, bakın Allah'tan bahsediyor. Burada ellezî edatıyla birlikte ne görüyoruz? Rabbekum, Rabbiniz, ellezî, o Rabbiniz ki halakakum, yarattıkum sizi. Burada da Allahu Teala'dan bahsediyor. Demek ki burada bu ellezî ile bu ellezî birbirine bağlıdır ve bu iki ayeti bu şekilde böyle hatırlayacağız, bağlayacağız birbirine. Burada ne var? Bir meydan okuma var. Aynı zamanda ne var? Allah-u Teala diyor ki Kur'an-ı Kerim hakkında şüphedeyseniz hadi onun benzeri e, bir sure getirin diyor Allah-u Teala. Fe in lem tef'alu, eğer yapamazsanız ki velen tef'alu, ki yapamazsınız. O zaman fettekun nârelleti, sakının diyor. En-nâre, ateşten, elleti, o ateş ki vakuduha, yakıtı, ha nar kelimesine işaret, raci. Yakıtı nedir? Ennasu, insanlardır ve hicaretu, taşlardır. Uiddet lil kafirin, kafirler için hazırlanmış olan yakıtı insan ve taş olan ateşten sakının. Demek ki biz bu iki ayette de hem sonuç görüyoruz hem de bu ayete bağlı olarak bu ayet geldi ya. Şimdi bu ayet neye bağlı? Bu ayete bağlı. Mana olarak buna bağlı mı? Evet. Demek ki bu iki ayet birbirine bağlı. Bu şekilde ezberleyeceğiz. Ayrıca bu ayet ile bu ayet birbirine bağlı mı? Kod açısından söylüyorum. Evet, bağlı. Nasıl? Bakın burada ennar dedi ya. Ateşten bahsetti. Burada ise cennetten bahsedecek. Bakın cennetin. Bu şekilde ezberleyeceğiz. Başka?